Merhabalar, NoorCM Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videoda yatırımcılarımıza altın alım işlemlerini göstermek istiyorum. NoorCM'de 3 tane hesap alternatifiniz var altın işlemi yapabileceğiniz. Bunlardan bir tanesi viop, vadeli işlemler ve opsiyon piyasası. Bir tanesi forex, uluslararası işlemleri yaptığınız ana paranızın dolarda durduğu hesap tipi. Bir diğeri ise future diye geçen, yine Amerika vadeleri diye geçen ana paranızın dolarda durduğu uluslararası hesap tipiniz. Şimdi gram altınla başlayalım. Ben viop ekranı açtım. MetaTrader 5 bu. Şu benim gram altın ürünüm. Gördüğünüz üzere 3 tane gram altınım var. Şuradan 1, 2 ve 3. Bunların yanında 02, 22 vadelerini görüyorsunuz. Şubat vade, Nisan vade ve Haziran vade. Fiyatları birbirinden farklı. Dikkatinizi çekecektir. Alış satış fiyatları birbirine çok yakın. Siz bu ürünleri bankadan ya da fiziki olarak almak istediğinizde 20 liralık, 30 liralık, bazen daha az ama hiçbir zaman bu kadar az olmayan fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. Kar etmek için ilk başta o barajı atlamanız gerekiyor. Yani aldığınız 1842'den geri vermek istediğinizde 1820'ye alıyorlar. Dolayısıyla o 20 liralık fark aslında sizin cebinizden çıkan fark. Fakat borsadan yaptığınızda bunlar kuruşa kadar iniyor. Buradan alan yatırımcı 1840'tan aldıysa 1841'e geldiğinde kar etmeye başlıyor bile. Dolayısıyla biraz daha fiyatı avantajlı diyebiliriz. Şimdi gram altında işlem açmak istediğimde bir lotluk bir işlem gönderdiğimde burada fiyatım 843 göreceğim alış fiyatım. Fakat kullandığım para 843 lira değil. Viop'ta 1 gram için 110 TL kullanıyorum. 1 gram 110 TL'ye al-sat yapabiliyorum. 1 gramın fiyatını. Vadeler ilerledikçe fiyatlar farklılaşabilir. Güncel spot piyasa fiyatı dediğimiz, yani fiziki alım fiyatına en yakın fiyatlama, en yakın vadedeki fiyatlama oluyor. Burada da şu an Şubat vade fiyatı. Bir de ons altınım var burada. XAU altın, USD diye devamlı göreceksiniz. Bu altının dolar bazlı fiyatlaması 1880'lerde şu anda yaklaşık fiyatımız onda. Onun için de kullanılan bakiye 1496 TL'ymiş. Yani yaklaşık 1497 TL'ye bir ons alabiliyorum. Bir ons dediğim şey 31.1 gram demek aslında. Viop'tan iki tane ürün alabiliyorum. Bir tanesi gram altın, bir tanesi ons altın. Ons da dolar bazlı fiyat diyorum. Bir de şurada ikinci hesap tipi Forex'e bakalım. Burada işte spot piyasa fiyatını göreceksiniz. Gold diye 1886.73. Şu an piyasa bu saatte kapalı olduğu için ben onsun fiyatını size viop üzerinde gösteremedim ama Şubat vade fiyatı da Forex'te gördüğünüz fiyata yakın bir fiyat olacaktı. Burada vadeler var. Şubat vade, Nisan ve Haziran ama Forex'te bir vade yok.
Viop'ta paranız Türk lirasında duruyor. Az bakiyeyle çok işlem açabiliyorsunuz. Gram altın, ons altın alternatifiniz var. Ama vadeyle de birazcık yarışmak gerekiyor. FX'te ise, Forex'te ise vade yok. 24 saat işlem yapabiliyorsunuz. Seanslar yok. Dolayısıyla ana paranız dolarda duruyor ve hesap açılışı için minimum 50.000 TL karşılığı döviz tutarı gerek. Fakat burada siz mikro kontrat yapabilirsiniz. Yani hacmi 0.01 yaparak işlem gönderebilirsiniz. 1 onsluk. Bütün parayı kullanmanız gerekmiyor. Gördüğünüz üzere 188 dolarla alım yaptım. 188 dolara 31.1 gram altın almış oldum. Üçüncü hesap tipim ise Amerika vadeli işlemleri. Tıpkı Türkiye vadelisinde olduğu gibi, Viop'ta olduğu gibi orada da vadeler var. Forex'e benzer yanı 24 saat işlem yapabiliyor olmanız, ana paranızın dolarda durması ve Forex'te gereken 50.000 TL alt limitin olmaması. Dolayısıyla 50.000 TL bakiyeye çıkmak istemeyen ama ana param dolarda dursun diyen yatırımcılar future işlemlerini yapabilirler. Ben şimdi Amerika vadelilerin ekranını göstermeyeceğim size ama onun için deneme hesap kullanmak isterseniz temsilci arkadaşlarımızı arayabilirsiniz. Özetle üzerinden geçersek Türk lirasında bakiyesinin durmasını isteyen ama vadeyle işlem yapacak olan yatırımcıları Viop'ta, dolarda işlem yapmak isteyen, dolar tutmak isteyenleri Forex'te ve Future'da ama vade istemeyenleri ise 50.000 TL bakiye üzerinde ise Forex'te işlem yapabilirler. Şimdiden bol kazançlar dileyelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.